Alaaddin ve sihirli lamba. Bir varmış, bir yokmuş, uzak diyarlardaki büyük bir şehirde Alaaddin adında fakir ama iyi kalpli bir genç yaşarmış. Annesiyle birlikte küçük, mütevazı bir evde yaşar ve geçimini sağlamak için elinden geleni yaparmış. Parası az olsa da her zaman başkalarına yardım etmeye çalışan cömert bir ruhu varmış. Bir gün şehre gizemli bir büyücü gelmiş. Alaaddin'i bulmuş ve ona hayatını değiştirecek bir fırsat sunduğunu söylemiş. Kendini Alaaddin'in uzak bir akrabası olarak tanıtan büyücü, ona dağların derinliklerinde saklı büyük bir hazine olduğunu anlatmış. Ancak bu hazineyi yalnızca Alaaddin'in alabileceğini iddia etmiş. Eğer ona yardım ederse Alaaddin'i sonsuz zenginliklerle ödüllendireceğini söylemiş. Meraklanan ve hayatını değiştirmek isteyen Alaaddin, büyücüye güvenerek onunla birlikte yola çıkmış. Günler süren yolculuğun ardından gizemli bir mağaraya varmışlar. Büyücü Alaaddin'e küçük bir sihirli yüzük vererek içeride bir sorun yaşarsa yüzüğü çevirmesi gerektiğini söylemiş. Ardından Alaaddin'i mağaraya sokmuş ve kapıyı kapatarak onu karanlıkta yalnız bırakmış. Mağaranın içinde dolaşırken Alaaddin tozlu eski bir lamba bulmuş. Elini lambanın üzerine sürdüğünde birdenbire içinden devasa bir cin çıkmış. Yüzyıllardır lambaya hapsedildiğini söyleyen cin sonunda özgürlüğüne kavuştuğu için çok mutlu olmuş. Alaaddin'e 3 dilek hakkı verdiğini açıklamış ve dikkatli olması gerektiğini söylemiş. Alaaddin'in ilk dileği zengin ve güçlü bir adam olmaktı. Anında küçük evi muhteşem bir saraya dönüşmüş, üzerinde ise en pahalı kumaşlardan yapılmış kıyafetler belirmişti. Şehir halkı bir anda ortaya çıkan bu zengin adamı hayranlıkla izliyordu. Ancak Alaaddin'in kalbinde başka bir dilek daha vardı. Sultanın güzel kızı Prenses Yasemin'e aşık olmuştu ve onunla evlenmek istiyordu. Cin bu dileği de yerine getirmek için harekete geçti. Alaaddin, sultanın sarayına muhteşem hediyelerle gitti ve prensesin elini istemek için ondan izin aldı. Sultan, Alaaddin'in gösterişli sarayını ve cömert hediyelerini görünce çok etkilendi ve bu evliliğe izin verdi. Prenses Yasemin de Alaaddin'in iyi kalpli olduğunu fark edince ona aşık oldu. Fakat bu mutluluk uzun sürmedi. Alaaddin'in başına büyük bir bela açılmıştı. O büyücü Alaaddin'in lambayı aldığını öğrenmiş ve onu geri almak için bir plan yapmıştı. Bir gün yaşlı bir dilenci kılığına girerek sarayın önünde durdu ve bağırmaya başladı. "Eski lambaları alıp yerine yenisini veriyorum." Alaaddin o sırada sarayda olmadığı için Prenses Yasemin eski bir lamba karşılığında yenisini almanın zararsız olacağını düşündü ve lambayı büyücüye verdi. Büyücü hemen lambayı ovaladı ve cini çağırdı. "Beni ve sarayı uzaklara götür" diye emretti. Bir anda Alaaddin'in sarayı ve Prenses Yasemin büyücünün kontrolüne girdi. Alaaddin eve döndüğünde sarayın yerinde olmadığını görünce büyük bir üzüntüye kapıldı. Ancak o, büyücünün unuttuğu sihirli yüzüğün hala elinde olduğunu fark etti. Yüzüğü çevirince başka bir cin ortaya çıktı. "Ne istersin efendim?" diye sordu cin. Alaaddin hemen "Beni prensesin yanına götür" dedi.
Bir anda büyücünün sarayına ışınlandı. Sessizce içeri sızarak prensesi buldu ve ona olanları anlattı. Prenses büyücüyü kandırarak ondan lambayı almayı başardı ve hızla Alaaddin'e verdi. Alaaddin hemen lambayı ovaladı ve cini çağırarak büyücüyü sonsuza dek uzaklara göndermesini emretti. Böylece büyücü bir daha geri dönememek üzere ortadan kayboldu. Alaaddin ve Prenses Yasemin saraylarını geri alarak huzur içinde yaşadılar. Alaaddin artık gerçek zenginliğin para ya da sihir olmadığını, cesaret, dürüstlük ve sevgi olduğunu anlamıştı. Ve Alaaddin ile Prenses Yasemin sonsuza dek mutlu yaşadılar. Son.